Çekeyim şöyle. Daha yeni çekemedim zaten, Team Deathmatch iyidir. Öf benim ağrıdı.
Şey bozulmuş gene ya, Nvidia senin kafana sıçayım.
Oyunu mu bozmuş? Shaders mı?
Yok. Yok. F P S sayıcı yok.
Gene mi? Senin de mi yok? Bende de neye yazıyor?
Ee,
Ananı avradını öldüm ya. Kaçtım oğlum ya. Abartma. Ay boşver F P S sayacını Allah siktir et ya. Benimkinde de birçok yer şeyde N A yazıyor, nasıl diyeyim yazmıyor. Seninkini de bozmuşlarsa şaşırtmadı beni.
Danger located. Around ninety meters from my position.
Seviyorlar bozmayı ya.
Seninki de bozuyormuş oğlum. Bir tek bizimki değilmiş. Yalnız değilsin yani onda.
Ama benim Windows update'i yaptıktan sonra bozuldu. Muhtemelen Nvidia değil de Windows bozdu ama.
Boş ver aman. F P S sayacını görmesen ne olur sanki F P S sayacını görünce oyunumu oynayamayacaksın. Sonra gene oyun oynayacaksın, gene oynayacaksın.
Yok bende, bendeki fetiş ya. Onsuz yapamıyorum.
Ben de seviyorum bakmayı da ama işte çok bakmasan da olur, boş ver.
Silah niye bu kadar tabii?
Ananı aşağı düştüm ya yanlışlıkla ya. Ay senin ağzına tükürem ya.
Bu silahta eklenti mi yok? Hayvan gibi tekliyor bakayım.
Oy.
Oğlum silahın kabzası niye yok? E ben amına.
Oha ya oyun. Oha ya. Ya doğurttuğun yere bak ya. Spawn'ına senin spawn'ına tüküreyim oyun ya. Daha kill alamadım ya. Adamlar adamlar şurada.
Bana kim vuruyor amına?
One of the infantry!
Ya öl la öf. Herif ölmek bilmedi la. Allah Allah. Hem siz şey yapın sonra geleceğim ben. Siz yiyin.
Ana.
Grenade out! Catch!
Ananı avradını ya, ananı avradını ya. Al şunu ya.
Geberttim. Geberttim onu. Onu da geberttim.
Beni kalabilir misin diyecektim tam. Ki almasaydın daha iyiydi ya.
Amına koyayım. Arkadan geldi. Yo.
Siktir et.
Ebesinin amı çatıya pusmuş. Hava tepti.
Bundan böyle kaldırma beni ya.
Onu öldüreceğim. Öldüreceğim onu dur.
An Bak ikidir aynı yerde doğurtturuyorsun. Sıçarım oyunun ağzına ya. Yeter ya. İkidir aynı yerde doğuruyor ya. Yok arkadaş ya ben sinirli olunca böyle oluyor ya da başka bir şey.
Evden yiyorum lan. Ya amına koyayım havadayım.
Mo havada normal. Hay senin ağzına tüküreyim. Hay senin sağdan. Sağda sağda sağda. Şurada şurada.
Öldün amına.
Şurada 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 ya.
Sağda.
İşaretledim de gitti. Neyse bu şey siktir et. Şurada oyun.
Sağda değil arkamdayım şu an.
Kaçıyor oğlum, durmaz ki. Burası Team Deathmatch biliyorsun.
Namussuz mu peki?
Olabilir. Olabilir de ben şu an arkalayabilirsem kill alacağım.
Ha hadi. Aa ölmedi iki saat. Adam geliyor.
Olmadı bunlar konuştuğu zaman ben mikro kulaklığı kapatacağım amına. Tabii Skype'de öyle bir bok yok amına.
Kafana göre nasıl istersen öyle. Aha, aha iki kill. Aha üç kill. Multi kill. Multi kill ya. Baba multi. Biri şurada olması lazım.
Located!
Yok lan burada değilmiş. Ana burada sandım. Nasıl olabilir ya?
Zaten ne düşünüyorsun? Benim oyunlarım full güncel.
Güzel ananı. Ne ananı? Nerede vurdu beni o? Güzel işte, daha ne istiyorsun oğlum? Daha ne istiyorsun? Ne güzel işte, ağzına hayır aç da güncelleme gelmesin.
Niye la?
Hı. Sen bilirsin, gelirse sen sen üzülürsün. Dakika indir, dakika indir, sıkıcı sıkıcı şeyler.
Ee, sikimde olmaz. Gider güncellerim o. Ya nereden öldüm ben am? Ya çatının üstüne mi pustun senin? Ben kafanı s**. Vallahi S V K ile çatının üstüne pusmuş am.
Aldım. Aldım kafasına tüküreyim beyin sizi.
Hani pusuyorsun S V K ile niye pusuyorsun? Kodun mu salağa?
Bu sar. Oğlum değişik bir oyun. Ne aldım?
Salak am.
Nice. Ha bu videoyu bakalım.
Geber.
Kaç kilo olacak ona göre atarız.
Tango sighted!
Ben dört beş kilo alıp bırakıyorum.
Long distance!
Yeter.
De öl la. Gebermedin anasını satayım. Bir geberemedi ya iki saat. Yalnız benim uçmam
Nereden yiyorum? Aa gördüm piç. Neden yiyorum la?
üste çıkmış olabilirler, dikkatli ol.
Target is down!
Ben üstteki arkadaşları hakkı rahmetine kavuşturdum ama benim de ağzıma. Şurada şurada işaretlediğim yere bak. Orada adam var, haberin olsun Tala. Haber, haberin ol, orada adam var. Ananı avradını, o ne ya? Çıkamayız ki buradan. Ananı hayır hayır hayır. Hayır diyoruz işte ya.
Geber.
Hayır şurada ya.
Geber.
Ay senin kafana tüküreyim oyun ya. Sen Tala ölme, geldim hemen. Aa şurada şurada push var ya, şurada.
Right here, fifty meters from my position.
Ha biri de şurada anasını.
Ağzını ölsem.
Calling for backup!
Üste çıkmışlar Tala. Ya hay senin hay senin hay senin, arkalama arkalama. Abi Allah rızası için adam üstte ya. Şurada.
Marking hostile, fifty meters away from my position.
Hay senin arkada arkada gelme de ya. Hay senin kafana. Yemiyor mu lan yüzde gelmek? Niye bekliyorsunuz da burada, hayırdır?
Ben B T'ye adam vurmayı daha çok seviyorum.
Gitti mi? Yok gitmedi. Ya yemiyor abi, yemiyor, yemiyor.
Ayrı bir fetiş.
Anasını satayım yemiyor. Çıkabileceğim bir yer olsa çıkacağım da çıkamıyorum ki. İşte çıkabileceğim, gizliden çıkabileceğim bir yer var mı? Hadi oyunda, haydi, haydi. Hayır, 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 hayır. Hayır diyoruz ya, hayır ya. Adam arkadan işsiz herif ya.
Senin çıktığın yerden inen bir mal vardı lan.
Arkalayan bir kavat vardı, onu dikkat edin de. Aha, aha, var ya abi işte bunu sevmiyorum ya. Üf, yaptı harekete bak, push herif ya. Bizimkiler bayağı üstte ama harbiden bak. Ağzına tüküreceğim ha.
And now they have the advantage. The enemy has just taken control of the battle from us.
Adam var sandım lan burada.
We've surged ahead of the enemy.
Öldü la o salak.
Control the battle. We're in control of this fight.
Hayır hayır bak hayır diyoruz işte, hayır ya. Arkamda ne işin var? Geldim baktım yoktun. Nereden çıktın yırtık dondan fırlar gibi ya. Push herif ya. Yırtık dondan fırlar gibi çıkıyor ya. Push herif ya. İkidir boş ölüyorum ya.
Ölmedi lan. Oğlum onda zırh mı varmış işte. Vurdum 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 ölmedi lan.
Zırh var. Sen de alabilirsin o zırhtan kendine. Açıksa. Önce zırhın kırılır sonra oynarsın.
Ondan yok galiba bende.
Öl lan artık. Sana gösteririm yerini istiyorsan şeyini. Sen de oynarsın onunla. Varsa sende açıksa. Açıktır ki tahminimce. Nerede bu puşlar?
Çünkü namussuzlar nereye gitti?
Üste çıkmışlardır. Ben dedim abi üste çıkmış. Abi puşt abi puşt. Üste çıkmış. Ne bekliyorsun?
Arkam gelmiş amına.
Deligin, deligin içine girmiş. Sanki delikten bakıyor. Puşta bak.
Gay mi peki?
Bilmiyorum da delige sokamadım onu ya. Aa şurada adam var. Al işte görüyorsun değil mi? Bak saklanıyor abi. İşsiz herif ya. Yiyorsa gelsen ala, yiyorsa bak bak erkek. Yemiyor mu?
Yok, çatıya çıkıyor adam vuruyor amına.
Yemiyor değil mi? Gel ha ne oldu? Aha aldım. Arka arka arkacı arkacı arkacısın oğlum sen. Şerefsiz herif. Anasını satayım ya. Güzel bir kill alamadık ya. Tam kill alıyoruz ölüyoruz. Tam kill alıyoruz ölüyoruz ya. Bırakmıyor ki oynayalım arkadaş. Arkadan biri denk geliyor hemen.
Ben kill almadan ölüyorum amına. Aa bak zırh takıyordu. Piçi zırh takarken vurdum amına.
Yetmişsin. O zırh çok önemli.
Gay.
Bak ben de takıyorum. Kardeş.
Lan gavat herif benim çıkmamı beklemiş. Pis köpek.
Ya harbi bırak ya. Arkaladı ya. <laughs> Harbi arkaya. Hep arkadan ikidir arkadan ölüyorum. İkidir arkadan ölüyorum ya. İkidir arkada arkaya ya arkadan gelip gelip duruyorlar. Gelip gelip duruyorlar ya. İkidir ya. İki oldu ha. İki üç üç kere falan arkadan öldüm ya. Düzgün bir ölüm yok ha bana.
Mi çaldı gibi.
Al işte. Ah şükür düzgün öldüm. Burada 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 arkadaşlar burada iki kişi var. İşaretlediğim yerde iki kişi var. Bak hala bunun arkasına saklanıyor, bilgin olsun. Aa, biri de üstte, biri de şurada, biri de şurada. Biri arkada, biri üstte.
Amına koyayım üstteki vurdu bana.
Hala ne yapayım ben? İşaretledim arkadaşlar, oynayaydı biraz. Seninki sen. İşaret... Abi nasıl ya? Tam da hocam öldü öldü. Şey oldu la.
Amına koyayım iki kişi birden geldi.
Öl lan artık yeter. Hadi mermi değiş hadi. Aşağıda sala ses geldi. Dikkatli ol. Ya abi.
Geberttim beni. Seni vurdum.
Abi Allah rızası için biri gelip kaldırsın şu. Arka, beni bir kaldırın la Allah rızası için.
Öldürdüm öldürdüm. Seni bu yana öldürdüm.
Gel wave kaldır kaldır.
Ama korktu ya.
Allah razı olsun ya. Hayır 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 dikkat et.
Lan kaldıran.
Dikkat et ölme. Dikkat et bana bakma.
Olur.
Sen ben kalkarken bana şey yapmana gerek yok. Beni umursama direkt. Kendini umursa direkt. Üstteler haberin olsun. Altta da var. Aha bak burada pusmuş puşt. Buraya pusmuş pezevenk.
Oha lan. Ölüsü havaya yükseliyor amına bende.
Şurada salla.
Gördüm kurtardı.
Hayır hayır hayır. Aldım. Deagle'la aldım. Ağzına sıçtı bunun manyağı. Aferin. Abi bak kim vuruyor bana? Arkadan bak arkadan gondikliyorlar yani. İkidir arka diyorum bak. İkidir. Beni gelip kaldıracak mı acaba ya? Beni bir kaldırın. Beni bir kaldırın. Beni bir kaldır. Kral. Şş, wave gelsene lan. Gelmiyor yok yine de herif. Neyse yirmi altı kill aldım en azından. Team Deathmatch daha sağlıklı ya. En azından F P S açısından da iyi.
Adam vurdum kafasına. Koyun kafana sıçıyor.
Bekle. Dikkatli ol öyle bir.
Kafasına vuruyorum hala hayatta amına ya.
Üste üste şurada bak. Şuradaki seni vurdu büyük ihtimalle Allah. Ya git kaçıyor ya. Kaçıyor abi. Bu Toto korkusu ne olacak ben merak ediyorum ya. Selamünaleyküm. Ben şu arkada yan kavatların yanına gidiyorum Talla.
Aha canı abi, canı bir, canı bir, canı bir kaçırmam. Kaçırmamam lazım. Canı bir, canı bir.
Öldürdüm havadaki bir puştu.
Ya alma ya, onu ben alacaktım. Niyetlendiydim ya. Bak arkada baba. Görüyor musun kavatın tekini talla. Arkada sıkıyor puşt herif.
Ya amına koyayım çatıya pusmuş. Kavatın evladı ya.
Çatıya mı? Ne yap, ne bekliyorsun oğlum? Ben şu arkamızı temizledim lan. yirmi sekiz kill. Üf. Maçta böyle, hadi bakalım.
My Little Pony maçı gibi oldu ama.